Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. P U B G MOBİL LİTE otuz dördüncü WINNDİR PEES. Bakalım neler varmış. Oo. Güzel. Bu, bu sezon sanki güzel benziyor. P U B G hareketi yani kısa ama güzel yani. Set, set süper. Çok güzel. Bak kask deseni gördüm. Hoppala. Yani ne desem çok güzel ya. Tavayı ben beğenmedim açıkça ama beğenenler olur mu olur. Kullanışlı bir tava. Bak bu set de çok güzel. Yani bu setin başı nerede? Yani bu setin başı yok ya. Mesela bu setin hem kask uyuyor hem de bu elbise uyuyor. Paraşüt bu arada kullanışlı. Wow, bu çanta çok güzel. Yani bu otuz dördüncü WINNDİR PEES'da en güzel, en beğendiğim Uaz ile tabi görür görmez çanta. Yani silah deseni o kadar beğenmedim. Kullanışlı bir silah deseni de çünkü. Yani boş yani boş. Baksan ne fark ya. Uaz güzel. Uaz deseni olmayanlar için çok güzel. Bakayım baş çanta çok hoşuma gitti. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Pas yükselt. Hoppala, hayırlı uğurlu olsun. Yani bence kullanışlı. Bir de bir şey daha merak ettim. Bakalım. Yani. Yani setler birbirine çok benziyor. Vesvese deseni olmayanlar için çok güzel bir desen. Yani vesveseyi beğendim ama set o kadar hoşuma gitmedi. Mesela bu maskenin o yüzündeki yani böyle gülen yüz değişseydi, elektro böyle olsaydı, yüzünün etrafında böyle yazılar dönüp dursaydı hoş olurdu sanki ama. Set yani setin üçüsü de aynı, sadece renkleri farklı. Fark ettiyseniz. Bakın şimdi. Bak bu set de aynı. Kırmızısı da aynı, az bir fark var. Ama maviyle o set aynı. Yani değişen bir şey yok. Bu arada WINNDİR PEES kırka da yükselmemiş.
Yani bu alınır mı? Alınır. Güzel bir set. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Buradan on altı x tavuk atanlara bakayım, on altı x tavuk atan yok. on altı x tavuk atan yok. Buradan on altı x tavuk atan bir kişiye WINNDİR PEES hediyemizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve esirgemeyin videolarımızı.